Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere sözleşmeliye kadroda tayin durumunun ne şekilde olacağı ile ilgili bir yayın gerçekleştireceğiz. Daha önce sözleşmeliye kadronun ne zaman çıkacağı, kimleri kapsayacağı yönünde sorular sorulurken artık bu durumun üç aşağı beş yukarı netleştiği için e, sorularda ta, sözleşmeliye kadroda tayin durumunun ne şekilde olacağı yönünde oluyor. Bu sorulara mümkün olduğunca cevap vermeye çalışıyoruz ama bize soramayan arkadaşlar da muhakkak vardır. Hem onlara cevap verebilmek hem de kamuoyunu aydınlatma adına bu yayını gerçekleştiriyoruz. Burada ifade edeceğimiz tüm e, bilgiler hali hazırdaki kanun taslağı üzerinden olacaktır. E, henüz yasalaşan bir kanun olmadığı için e, burada söyleyeceğimiz ifadeler net ifadeler değil. Kanun yasalaştığı zaman gerektiğinde yine bir yayın açarız. Orada daha detaylı konuşuruz. Arkadaşlar, bilindiği üzere kanun taslağı, sözleşmeliye kadro kanun taslağı şu an mecliste görüşülüyor. Yüksek ihtimal bu önümüzdeki bir iki gün içerisinde de yasalaşacak. Yasalaştığı zaman daha net ortaya çıkacaktır birçok durum. Şu an hali hazırdaki kanun taslağı üzerinden gidecek olursak sözleşmeliye kadroda yirmi sekiz on bir iki bin yirmi iki tarihi öne çıkıyor. Bu tarihten önce istihdam edilen sözleşmeli personelin kadroya alınacağı, bu sözleşmeli personelin kadroya alınacağı ve bir yıl aday olarak çalışacağı, sonrasında kadro, memur kadrosuna atanacağı ifade ediliyor. Bu durumda tabii ki dört yıldan daha fazla sözleşmeli olarak çalışanlarda doğrudan kadro olacak. dört yıldan daha az olanlarda ise bir yıl aday memurluk süresi olacak. Bu şekilde bir çalışma öngörülüyor ve yirmi sekiz on bir iki bin yirmi iki öncesinde istihdam edilen sözleşmeli çalışanların tayin durumu ile ilgili tayin talebinde bulunabilmeleri için hem kurum içi hem de kurumlar arası tayin talebinde bulunabilmeleri için dört yıllarını tamamlamış olmaları gerekiyor. Yani dört yıl çalışmış ise eğer kişi doğrudan tayin talebinde bulunabilecek. Eğer dört yıldan daha az sürede ise e, tayin talebinde bulunabilmesi için dört yılını tamamlamasını bekleyecek. Bu e, sürelere henüz e, mazeretle ilgili bir durum e, şu an kanun taslağında görünmüyor. Yani mazeret tayini, eş durumu ya da sağlık durumu ile ilgili tayin olma e, durumu e, burada şu an görünmüyor. Onlar da e, dört yıl e, bekleme sürelerine dahiller. Bunun yanı sıra mahalli idarelerde çalışan, sözleşmeli çalışan arkadaşlar da yine kanun kapsamında kadroya geçecekler. Bu arkadaşlar için de bu daha önce saydığımız durumlar da onları da kapsıyor. Ancak onlarda tek farklı durum, mahalli idarelerde çalışan, sözleşmeli çalışanlar kadroya geçtikten sonra sadece mahalli idareler arasında nakil talebinde bulunabilecekler. Böyle bir farkları var. Onun dışındaki tüm hükümler onlar için de geçerli oluyor. Ayrıca bizim çalışma alanımızda olan üniversitelerle ilgili de bir iki ifadede bulunmak istiyoruz. Arkadaşlar, üniversitelerde çalışan sözleşmeli çalışanlar kadroya geçtikten sonra dört yılını tamamlamış olanlar üzerinden konuşalım. dört yılını tamamlamış olsa bile doğrudan tayin olabilme durumu yok. Çünkü üniversitelerde hali hazırda kurulu bir tayin sistemi yok. Bu arkadaşlar tayin olabilmeleri için, daha doğrusu nakil olabilmeleri için üniversite rektörlerinin muvaffakat iznini almaları gerekiyor. Önce gidecekleri kuruma başvuru yap, yapmaları gerekiyor. Başvuru yaptıkları kurum yazıyla kendi çalıştığı kurumundan talep edecek ve kurum amiri de yani rektör de muvaffakat verecek. Bu şekilde nakil olabilecekler. Onun için üniversitelerde çalışan idari personel arkadaşlar için sözleşmeliden kadroya geçmek doğrudan tayin olabileceği anlamına gelmiyor. Bu anlamı çıkarmasınlar. Hali hazırda bir tayin sistemi yok. Ancak altıncı dönem toplu sözleşme görüşmelerinde karar altına alınan bir madde var. Sözleşmeliye kadro düzenlemesinden sonra yüksek ihtimal bu e, karar altına alınan maddenin de çalışmasına başlanacağını biz e, öngöre, öngörüyoruz. Bu yönde de bizim çalışmalarımız da devam ediyor. Hem e, bakanlığa hem de Yükseköğretim Kurulu'na bizim e, taslak çalışmamızı yazıyla ilettik. Ayrıca daha önce e, bizzat gidip görüşerek sunum şeklinde de yaptık bu kurumlara. Bu tayin düzenlemesiyle ilgili yapılacak olan çalışma tüm idari personeli kapsayıcı şekilde çıktığı zaman üniversitelerde çalışan, sözleşmeli çalışan arkadaşlar da kadroya geçtikten sonra çok rahat tayin talebinde bulunabilecekler. Bu saydığımız durumların dışında daha farklı bir konu hakkında fikir edinmek isterseniz de videonun altına yorum yaparsanız, sorularınızı orada yöneltirseniz cevaplamaya çalışırız. Herkese teşekkür ediyoruz. İyi günler.